Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere boyunca okuyabileceğiniz yirmi kitaptan bahsedeceğim. Ben bu kitapları farklı böyle zamanlarda okumuştum ama hepsi böyle bir günde bitirebileceğiniz kitaplar. Yani bir gün bir oturuşta bitirebilirsiniz bu kitapları aslında. Bu kitapları mutlaka okumanız sizlerin açısından gerçekten faydalı olur. Çünkü e, hepsi birbirinden güzel ve akıcı kitaplar. Daha önce de birçok videomda zaten bu kitaplardan bahsetmiştim uzunca. Hani e, detaylı olarak bahsetmiştim. O yüzden çok fazla detaya inmeden kitapları göstereceğim sizlere. O zaman hangi kitaplar olduğunu hemen gösteriyorum ve videomuza başlıyoruz. Hepinize keyifli seyirler dilerim şimdiden. Sizlere bahsedeceğim ilk yazar tabii ki hepimizin kütüphanelerin olmazsa olmazı olan Stefan Zweig. Stefan Zweig'den birkaç tane kitap seçtim. Onlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak Rafael Tanrı ile Tanışıyor isimli kitabı. Bu kitap gerçekten çok akıcı bir kitaptı ve bir solukta okumuştum ben. Tavsiye ederim bunu okumanızı. Sonrasında yazarın üç kitabı daha var elimde şu an. Bir Çöküşün Öyküsü. Bunlar kesinlikle önerdiklerim Stefan Zweig'dan. Korku isimli kitabı ve Mecburiyet isimli kitabı. Bu üçünü de kesinlikle okumanızı öneriyorum. Bir de Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu isimli kitabı eğer elinizde varsa mutlaka okuyun. Yoksa da edinip bir an önce okuyun çünkü çok çok güzel bir kitaptı. Bu üçünü de yine tavsiye ediyorum. Hatta dördünü tavsiye ediyorum. Sonrasında birkaç tane daha göstermek istedim. Klasik kitap var. üç adet klasik göstereceğim. Hatta dört adet daha klasik göstereceğim sizlere. Anton Çehov'un Altıncı Koğuş isimli bu kitabı. Verne'nin Çarus Usta isimli bu kitabı. Ateş Yakmak isimli bu kitap. Yine bir günde bir solukta okuyabileceğiniz harika kitaplar. Bunları da kesinlikle okumanızı öneririm sizlere. Mutlaka okuyun. Ayrıca ben de Jack London'un e, Martineden kitabı var. Henüz okumadım ama çok merak ediyorum. Onu da en kısa zamanda okuyacağım. Birazcık kalın bir kitap. O yüzden daha sonraya ayırmıştım. Ateş Yakmak kitabını mutlaka okuyun. Tavsiye ederim bunu. Mikhail Bulgakov'un Genç Bir Doktorun Anıları isimli bu kitabını okumadıysanız eğer mutlaka tavsiye ederim. Çok akıcı bir kitaptı. Bir günde okuyabileceğiniz bir kitap. Bu karantina döneminde yine sizlere tavsiye edebileceğim kitaplardan. Ve kısa klasiklerden de iki adet kitabım var. Nina Berberova'nın Eşlikçi Kız isimli bu kitabı Can Yayınları'ndan çıkmış. Kısa klasik. Bu da yine önerdiğim bir kitap. Çok akıcı bir kitap. Bir günde okuyabileceğiniz kitaplardan bir tanesi. Kesinlikle okumadıysanız mutlaka okuyun bunu da. Bir diğer kitabım ise yine Anton Çehov'un Öylesine Bir Hikaye isimli bu kitabı. Yine beni çok etkileyen ve bir solukla okuduğum kitaplardan bir tanesiydi. Kesinlikle öneriyorum bu kitabı da. Ve Eşlikçi Kız'ı da kesinlikle öneriyorum bu ikisini.
Mutlaka okuyun eğer okumadıysanız. Sonrasında sizlere tavsiye edeceğim kitap ise Ağaç Diken Adam. Bu aslında bir çocuk kitabı. Hatta içerisinde şöyle resimler de var. Göstereyim. Resimlerle birlikte. Çok değişik ve akıcı bir kitaptı. Yani bir solukta okuyabileceğiniz güzel bir kitap. Aslında çocuk kitabı ama yetişkinler de okuyabilir. Ben çok sevmiştim. Sizlere de okumanızı öneririm mutlaka. Şimdi sizlere birkaç tane Türk yazar önerisinde bulunacağım. Türk yazar kitaplarının önerisinde bulunacağım. Yine benim çok severek okuduğum ve bir günde oku- okuduğum kitaplardan e, bunlar seçtim. Aslında çok fazla kitap var ama bunları seçtim aralarında en sevdiklerim oldukları için. Aslı Erdoğan'ın Kabuk Adam isimli kitabı, Tekme Tokatlı Şehir Rehberi ve kitaplıkların olmazsa olmazı bence Seray Şahin'in Antabus isimli kitabı. Okumadıysanız mutlaka Antabus'u öneriyorum. Antabus kadın şiddetini çok iyi anlatan kitaplardan bir tanesi. Kesinlikle bu kitabı okumanızı öneririm. Genç, yetişkin hiç fark etmez. Bu kitabı mutlaka okuyun. Çok seveceğinize eminim. Tekme Tokatlı Şehir Rehberi bir öykü kitabı ve içerisinde çok güzel öyküler vardı. Ben çok sevmiştim. Sizlere de öneririm. Yine Aslı Erdoğan'ın Kabuk Adam isimli kitabı da oldukça keyifli bir kitaptı. Okurken ben gerçekten çok keyif alarak okumuştum. Bir kadının yaşamını anlatıyor ve o kadının yaşadıklarını, yaşadığı aşk, aşkı, işte gittiği bir ülkede yaşadıklarını, değişik bir e, kitaptı benim için. Çok severek okumuştum. Sizlere de kesinlikle öneririm okumanızı Kabuk Adam'ı. Yazarın başka bir kitabını okumadım ama ilerleyen zamanlarda belki okuyabilirim. Ve yine bir solukta okuyabileceğiniz birkaç kitap. Jan Potekki'nin Hafız'ın Yolculuğu isimli bu kitabı. Bunda kısa kısa öyküler vardı ve ben çok severek okumuştum. Bir solukta okuyabileceğiniz harika öykülerdi. Diğer bir kitabım, her videomda bahsettiğim, neredeyse her videomda bahsettiğim Mustafa Çiftçi'nin Ah Mercimeğim isimli bu öykü kitabı. Ben gerçekten okurken çok büyük bir keyif almıştım. O yüzden sizlerin de sevebileceğiniz yüzde yüz eminim yani. Ve bütün videolarımda neredeyse gösterdim bu kitabı. Artık eğer okumadıysanız mutlaka alıp okuyun diyorum. Yine bir Türk yazarımız Yeşim Türköz'ün Büyü Dükkanı isimli bu kitabı. Bu benim başucu kitabım diyebiliriz. Böyle açıp arada açıp okuduğum ve kendime dersler çıkardığım bir kitap. Çünkü içerisinde insanı değiştiren, insanı geliştiren ve insanı çok şey katan öyküler vardı, hikayeler vardı. Değişik bir kitaptı, güzel bir kitaptı. Yani bir solukta okuyabileceğiniz harika bir kitaptı. Kesinlikle öneriyorum bu kitabı da sizlere eğer okumadıysanız daha önce. Şimdi gelelim yabancı yazarlardan önereceğim birkaç kitaba. Yine bir günde bir solukta okuyabileceğiniz kitaplar bunlar. Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz kitabı. Kesinlikle okumanızı öneriyorum eğer okumadıysanız. Seveceğinize eminim. Yani yüzde yüz seveceğinize eminim. Yaşlı bir adamın denizde geçen Umut Yolculuğunu okuyorsunuz ve gerçekten kendinize de bir ders çıkarabiliyorsunuz bu kitaptan. Ve hiç sıkılmadan okuyorsunuz. O yüzden mutlaka okumanızı öneririm bu kitabı. Sonra önereceğim diğer kitap ise Hızlandıkça Azalıyorum. Jaguar Yayınlarından çıkan bir kitap. Bu da yine çok böyle akıcı bir kitaptı. Ben çok sevmiştim. İnsanın yaşlandıktan sonra yaşadığı o e, iç çöküşü ve insanı derinden etkileyen geçmişi, o geçmişini tekrar böyle hatırlaması ve geleceğe yönelik hiçbir umudunun kalmaması sonucu e, böyle düşünceleri falan kitapta vardı. Çok ben çok severek okumuştum. Sizlere de öneririm bu kitabı mutlaka. Diğer bir kitabım yine e, Jaguar Yayınlarından çıkan Bir Kedi Bir Adam ve İki Kadın isimli bu kitap. Yine çok severek okuduğum bir kitaptı. Tanizaki'yi ben ilk kez okudum ve içerisinde kediyle ilgili e, olması beni gerçekten çok etkilemişti. Çünkü kedilere karşı daha farklı bir zaafım olduğu için bütün hayvanları seviyorum ama kedilere karşı daha fazla böyle ilgili olduğum için de bu kitap beni gerçekten etkilemişti. Kitabı da sizlere okumanızı mutlaka öneriyorum. Sevebileceğinize eminim zaten. Benim sizlere önerebileceğim kitaplar şimdilik bu kadardı. Zaten çoğunu diğer videolarımda da birçok videomda da önermiştim. Tekrar önermek istedim. Belki görmeyenler ya da diğer videoları izlememiş olanlar olabilir. Tekrar önermek istedim bu yüzden. Umarım bu videom hoşunuza gitmiştir ve keyif alarak izlemişsinizdir. İzlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.